Gufraneke ya Rab.
Yüreği temiz, saf gönüllü birisin sen. Seni bir lokma edip yutarlar demedim mi? Pek acımasızdır onlar. Bir piyade için bir şahı mat edip oyundan atarlar demedim mi? Çekip çekip uzatırlar seni. Sonra eğip bükerler seni. Saman ederler, kehribar ederler. Mıknatıs olup tutarlar demedim mi? Dem vurma olgunluktan, yiğitliğine de güvenme. Kaf Dağı olsan bile seni havaya atarlar demedim mi? Postun derisinden kıl çeker gibi soyarlar seni. Çekip çıkarırlar bedeninden canını. Seni bir hayale çevirip yansız yönsüz satarlar demedim mi? Sus, sus. Şu aşağılık ahmaklar gibi aldanma söze. Aldanma söz otlayan şu hayvanlara. Seni de saçma sapan sözlerle yakalarlar, tutarlar demedim mi?
Yüzlerini görmedim.